Bak şimdi şu ipleri yukarıya kaldıracak.
Kaldırsın da görelim. Vay.
İpleri kasıyor şimdi bir anda zınk atacak.
Ne güzel. Çok şekil bir şey. Bebek bir şey gibi.
Çok çişim var ama benim inşallah yukarıda işemem. Erdem <laughs> salıyormuş aşağı doğru. Yağmur yağıyor, yağmur yağmur.
Oğlum ya ben aslında pek bilme taraftar değilim.
Ne?
Fazla bilmeye niyetli değilim de. Ne yapacağız?
Yasla geriye.
Aa!
Ananı avradını.
Ananın amı. Döndürme amına kodumun.
Ananın amı.
Siktir. Orospu çocuğuna bak nasıl döndürüyor.
O döndürmüyor oğlum kendi dönüyor.
Zaten bana gıcıktı galiba. Aa.
Güzel verdi.
Of. Ay. Of. Aa. Sikeyim. Ahmet amına koyayım.
Çok fena ama oğlum. Değil mi?
Bu ne lan? Ağzına sıçayım.
Zevkli değil mi oğlum?
Şunlarda bindiğim en manyak şey. Luna Park'takiler hikaye lan.
Bir anda kendini yukarıda buldun değil mi?
Allah'ım.
Ben ne olduğunu anlamadım lan.
Ebenin amı.
Bak değiyor ama o kadar paraya.
Of. Bir daha mı binsek?
Yok oğlum para kalmadı.